Hayat güzel devam ediyor.
Sen nereye giymeyi unutmuşum.
U S.
United States of America.
No, America.
Love, look, eyes.
Sevmek lazım, görmek lazım.
Don't feeder. Havamızı bozmayalım. Don't feeder. Hop. Dance. Salla.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Jockey doğum şunu öldürsene.
Jockey.
Alış çok iyiydi yalnız. Helal.
Adam
Pola Deruk. <laughs> Salak. Görünce anladım var ya kombininden. Onun için atladım üstüne şerefsizin. Salak Pola. Discord'dan da salak Pola yazayım. Burada biri var. Deluk mu? Pola'yı mı vurdum? <laughs> Salaksın ki. Kolay değil, zorlanmadım. Salak. Hepsi sana girsin. Nokta. Benden çıktıktan sonra da sana girsin. Çok ayıp. Şöyle patlıcan göndereyim, tamam.
Ya yapma kardeşim, troll yapma. Amına koyayım, sizin de hep bir bahaneniz var. Reis kızma ya, troll. Şaka yaptık. Yapma ya. Bu kadar mizah seviyenizde şaka yapmaya çalışmayın ya.
Oyuncu kaybetmek Ay ay o bomba klibe gelmedi.
Sikim küçük değil bu <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Yani iyi bir mizah seviyesi var.
Değil mi?
Oğlum ben küçükken neyden korkuyordum biliyor musunuz? Denizde işiyordum ben de. Ben de öyle insan, yani öyle çocukluk geçirdim. Balık yer diye korkuyordum pipimi. <laughs> Vallahi billahi o benim küçüklük şeylerimden.
Ne alaka oğlum? Şortu çıkartıp mı işiyordun amına koyayım?
He. Vallahi ben şortu ben yiyeyim mi? Ya s**tir git Taylan, ne diyorsun amına koyayım ya? Ben çıkarıyordum oğlum şeyi. üç santim amına koyayım chat, düşman götüne. Bir filan da o zaman <laughs> küçük.
Pacify diye bir oyun buldum, onu oynayacağız.
Hadi bakalım oğlum.
Kardeşim geçme.
Ananın amına
Bu çocuğu bırakma ben artık! Ananı s**kim seni ya!
Sikirim!
Kanka köpek var mı
Ananı sikim, ananı beni bloklamayın artık lan! Kanka git göle gir, orospunun oğlu, git göle gir. Ananı sikerim senin bak.
Nerede oğlum?
Ananın amında göl, ananın amında.
Ananın amı nerede oğlum?
Çocuk.
Kalbim sıkışıyor ya. Bu orospu çocuğuyla oyun oynayınca kalbim sıkışıyor ya. Bahçenin sağından çıkacak öyle gidiyorsun. Bir ay orospu çocuğu.
Ay.
Her şey hale ya.
Wow.
Ben böyle şey görmedim. İnanılmaz çocuk gibi ya adam. Yapma dedim. <laughs> İnan değil ya.
Believe that. <laughs> Wow.
Koş. Koş. Tıknaz.
Ya kanka.
Şey yapıyorlar mesela, şişme yatağın üstünde.
Hoş geldin usta.
Kendini yağlayıp full sliding yapıyor üstünde. Öyle şeyler biliyor. Olmuyor mu?
Hayır. Gerçekten normal bildiğimiz masaj yap. Bu şey sanıyor herhalde ha, mutlu son. Değil mi?
Masajcı abla bize hello yaptı ya.
<laughs> O bir dakika, bir şey soracağım bu arada. Şöyle yaptı Soner'e bakarak. Bir tanenizi erkek ayarlasam olur mu? <laughs> Soner böyle hayır.
Bak bende huy var. Beni erkek elleyemez.
Beni bir kere erkek masaj yaptı, çok kötüydü. Yatırdı beni.
Baba ben sana o zaman bir belalı bulldog uğur yapayım. Atma smoke atma. Smoke atma çünkü o bulldog misal onların bacağından ısıracağım Fatih. Şu bir, şu iki. Bulldog uğur diye. Bırak bırak. Bulldog uğur.
Neye bakıyorsun lan?
Merhabalar.
Ace'in bir canı var.
Ben sol dibe geçeyim, sana solda.
Dur dur. Ses verdi. Tamam Heaven ya.
Oyunu öğretelim dedik.
Ne? Aptal. Ya bunu da düş. Atıyor.
Tamam.
Lan baba biri götüme giriyor. Çık şuradan ya.
Onlar yalnız attığı yalana bak.
Nerede oğlum?
Kırılık tutamazlar. Çok oku.
Çiziyor hem de. Abla kakam geldi yayında, ne olacak kaçıracağım diye gidemiyorum, ne yapmalıyım? Çaraz git ve yap. Hadi sana güveniyoruz. Buradayız. Orada sana bol şans diliyoruz. Söz veriyoruz ki sen gelene kadar bu yayında çok önemli bir şey konuşulmayacak. Merak etme. Burada seni bekliyor olacağız. Hadi git yap ve buraya geri dön. Umarım sağ salim dönersin. Bunu başarman için hepimiz dua ediyoruz.
Hadi bakalım.
Ellerini yıkayacak mısın?
İyi tavsiye.
Aa, çok iyi bir...
Lan oğlum, düzgün dur lan.
Evet, Kemalsiz daha iyi oğlum Twitch.
Gitsene oğlum. Sorsana adamı. Bir şey istiyormuş senin gibi garson. Amına koyayım. Al.
Amına kodum.
Ben doktor olacağım, götüm nasıl? Sağlık olarak mı? Normalde güzel. Sağlığı da ishalim kanka. Elini bir kere götüme sok. Kante gel kanka. Lan lan. Gel karnımda uyu gel. Burnundan emzir yazanları banlasana. Kısırlaştırmayınca eşyaları s**lar. Benim benim yavrularım istediğini s**ebilirler he. Ve benim istiyorsa gelsin benim götümü siksin.
Ağzına sıçarım. Lan!
At şimdi bana onu.
Git lan buradan.
What are you saying?
Git lan buradan.
Okay, chill, chill.
Arkadaşlar. Arkadaşlarıma tanıtayım öncelikle.
Evet.
Sağ tarafımda.
Evet, ne diyecek çok merak ediyorum.
Böyle bir orospu. Bak böyle bir orospu tanımadım. Alkol, kumar, hepsi var. İğrenç bir insan. Sol tarafımda da dünyanın en şu havuçtan ye ya bakalım. Bak ye kanka.
Alo.
Davet attım sana.
Bro atmasanıza be. Atmasanıza be. Atmasana. Atma atma atma. Atma diyorum. Atma. Ses geliyor atma. Ses geliyor.
Baga girdi, baga girdi, baga girdi, baga girdi, baga girdi.
Atma diyorum. Atma.
Biraz yaklaşmış durumda kendine müzisyen götürüyor. Evet, kendine müzisyen maalesef çok kötü bir kaza yapıp kendini...
on birinciyim.
Kemal'cim görüşürüz.
F, F diyoruz, F diyoruz.
F diyoruz bacoya.
Tek bir hatasında yara ağzını aldı.
Oğlum son şu yani şunu çizim olduğu o kadar belli ki yani. Bunu anlamayacak gerçekten cahil falandır. Baba bu da gerçek işte. Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika ben burası da çizim sandım oğlum. Ona göre karar verdim. Bu çizim bu çizim gibi yani.
İnandım inandım tamam.
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera.